Sultan 4. Mehmet, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın uyarılarını dikkate alarak Almanlar üzerine yapılması planlanan sefer için Divan-ı Hümayun kurdu. Divandan 6 Ağustos 1682 günü sefer kararı çıktı. 1 Nisan 1683 günü İstanbul'dan ayrılan Osmanlı ordusu Edirne'ye geldi. Padişah ve iki oğlu ordu ile Belgrad'a geldiler ve orduyu Kara Mustafa Paşa'nın emrine vererek burada kaldılar. Mükemmel büyüklükteki Osmanlı ordusu Tuna üzerinden 150 parçalık ince donanma eşliğinde ve Kırım Hanı Orta Macar Kralı Tökeli İmre, Erdel, Boğdan ve Eflak Voyvodası da orduya dahil oldular. Bu kadar kudretli bir ordu tüm Avrupa'da dehşet ile karşılandı. Osmanlı'nın Almanya üzerine değil de Paris'e ilerleyeceğini düşünmeye başladılar. Fransa Kralı Almanya'ya yardım tümenleri göndereceğini bildirdi. Papa da bu büyük ordu karşısında mukaddes çağrı gerçekleştirdi. İstolni'ye gelen Kara Mustafa Paşa ve devasa ordusu burada bir harp divanı kurdu ve Viyana üzerine gidilmesinin uygun olacağını söyledi. Ancak padişahın emri bu yönde değildi. 4. Mehmet bu yılki seferde Yanıkkale ve Komor'un üzerine gidilmesini istemişti. Bunu bilen Vezir Damat İbrahim Paşa itirazda bulundu. Vezir Mustafa Paşa ise Viyana üzerine gidilmesini istiyordu. Sebep olarak ise Yanıkkale'nin kaybedilmesinin Almanları korkutmayacağını düşünüyordu ve ayrıca bu kadar büyük bir ordu ile küçük bir seferin yetersiz olacağını, ancak Viyana'nın fethiyle Almanları durduracağını söylüyordu. Vezir Kara Mustafa Paşa Belgrad'da bulunan 4. Mehmet'e bir mektup gönderdi ve seferin Viyana şehrine olacağını bildirdi. Padişah ise eğer baştan bilseydim bu duruma rıza göstermezdim dediği bilinmektedir. Bu durum Osmanlı komutanlarını ikiye ayırdı. 14 Temmuz 1683 günü Büyük Osmanlı ordusu ikinci kez Viyana kapılarına dayandı. Serdar-ı Ekrem Vezir Mustafa Paşa otağını 154 yıl önce tam da Kanuni Sultan Süleyman'ın otağının kurulduğu yere yerleştirdi. Akıncı birliklerini Avusturya içlerine gönderdi ve bu birlikler Doğu Avusturya şehirlerini yağmalayıp talan ettiler.
Kara Mustafa Paşa 60 bin askeri Viyana surları önlerinde bıraktı. Diğer asker birliklerini geniş bir sahaya yayarak Viyana'ya yardım gelebilecek tüm yolları kontrol altına aldırdı. Ancak bu bir askeri hata olacaktı. Bu büyük Osmanlı ordusunu surlarının önünde gören Viyana yöneticisi 1. Leopold korkarak kaçtı ve bunun üzerine kızgın halk sarayını yağmaladı. Viyana surlarının ardında da ciddi derecede askeri kuvvet bulunuyordu. Binlerce top, binlerce asker ve yardım vaatleri Viyana savunucularını cesaretlendiriyordu. Osmanlı akıncıları zafer üzerine zafer haberleri gönderiyordu. Slovakya'ya girip buraları da talan etmişlerdi. 162 bin kişilik Osmanlı ordusunun 100 bini sahaya yayıldığı için surlar üzerine büyük bir taarruz gerçekleştirilemiyor ve saldırıları geri püskürtmekte başarılı oluyorlardı. Osmanlı askerleri muhasara ve saldırılar devam ettikçe önemli kayıplar verdi. Bazı komutanlar şehit olmuşlardı. Bu durum orduda moral bozukluğuna yol açtı. Lorraine Dukası'nın 85 bin askeri vardı ve Polonya Kralı Sobiesky ise 35 bin askerle yolda ve Alman İmparatorluk Seyyar Ordusu ile birleşmek üzereydi. 135 bin kişilik bir Hristiyan ordusu birleşerek Osmanlı üzerine yürümeye başladı. Kara Mustafa Paşa ise Viyana önlerinden ayrılmıyordu. Eğer ordusu ile hareket edip bu birleşmiş olan ittifakın üzerine saldırsa ve mağlup etse Viyana'nın düşmesi artık kesin gözüyle bakılacaktı. Müttefikler tehlikeli bir karar aldılar ve Cebren Tuna Köprüsü'nü geçmeye karar verdiler. Burada çok büyük zayiat vereceklerini biliyorlardı. Ancak burası geçilmediği takdirde de Viyana'ya yardım gitmesi imkansızdı. Bu önemli köprünün savunmasını en büyük askeri kuvveti olan Kırım Hanı Murat Giray yapıyordu. Ancak Murat Giray, Mustafa Paşa tarafından küçük bir komutan muamelesi gördüğü için ondan nefret ediyordu. Murat Giray bu başarısızlığı üzerine Kara Mustafa Paşa'nın iktidardan düşeceğini düşünerek müttefik ordusunun köprüden geçmesine izin verdi. Müttefikler büyük kayıplar vermesini düşündüğü ve hatta buradan hiç geçemeyeceğini düşünürken tek bir zayiat bile vermeden köprüden geçerek Osmanlı ordusu üzerine yürüdüler. Kırım Hanı'nın yanında bulunan komutanlar Han'a neden saldırmayız, şu bölük bölük köprüden geçen düşmanı kıralım demişler. Murat Giray ise komutanlara dönerek ah komutanlar, siz bu Osmanlı'nın bize ettiğini bilmezsiniz. Yanlarındaki Eflak ve Boğdan keferelerine bizden daha fazla değer verirler demiştir. Daha sonra ordusu ile ağır hareketlerde bulunan Kırım ordusu savaş meydanına dahi çok ufak hareketlerle ilerlediler. Bu facia Osmanlı tarihinin gördüğü en büyük ihanetlerden birisiydi.
12 Eylül 1683 günü Viyana önlerindeki iki büyük ordu dünya tarihini değiştirecek bir savaşa tutuşacaklardı. Sabah olduğunda büyük savaş başlamıştı. Öğleye kadar devam eden savaş eşit bir şekilde devam ediyordu. Kırım ordusu akınlarda büyük ganimetler elde etmişlerdi. Savaşa dahildiler. Ancak tek dertleri savunma yapıp sağ kalarak bu ganimeti ülkelerine götürmekti. Sağ kanada kumanda eden ihtiyar vezir Koca İbrahim Paşa'nın sadrazam ile arası açıktı. Hiçbir bozgun alameti yokken ve kazanabilecekleri bir savaştayken aniden kumanda ettiği kanadın askerlerini geri çekti. Kırım ordusu ve İbrahim Paşa askerlerini meydandan çekince Merzifonlu Kara Mustafa Paşa yalnız kaldı ve müttefikler tüm kuvvetleriyle ordunun merkezine saldırmaya başladılar. Her şeye ve tüm ihanetlere rağmen ordu merkezi halen savaşmaya devam ediyordu. Ancak akşam saat 7 olmuştu ve savaşı kazanamayacağını anlayan Kara Mustafa Paşa ricat emri verdi. Mustafa Paşa'nın çekilmesiyle Viyana kurtulmuştu. Paşa geri çekilme emrini tam zamanında vermişti. Aksi takdirde yorgun Osmanlı askerlerinin tümü kılıçtan geçirilebilirdi. Osmanlı ordusu geri çekilirken birçok ganimeti de bırakmıştı. Ancak 80 bin esiri alıp gitmeyi başardılar. Kara Mustafa Paşa askeri hatalar yapmıştır. Ancak savaşın kaybedilmesindeki en büyük sebep Kırım Hanı'nın ihanetidir ki Polonya Kralı Sobieski'ye mektup yazdığı ve köprüden geçmeleri sırasında onlara saldırmayacağını bildirmiştir. Bu savaşın kaybedilmesinin ardından Osmanlı'da duraklama, çözülme ve yıkım dönemleri gelecektir. Bu gerileme 1921 Sakarya Irmağı'na kadar gelip dayanacaktır. Peşte'ye gelen Osmanlı ordusunu savaş meydanından kaçan ihtiyar damat İbrahim Paşa bekliyordu. Korkak ve titrek bir şekilde Mustafa Paşa'nın huzuruna çıkan İbrahim Paşa'nın idam emri verildi. İdam edileceği sırada son bir söz hakkı istedi ve şöyle söyledi. Padişahımıza söyleyin, ben Mustafa Paşa'nın iktidardan düşmesi için ricat emri verdim. Hata bendedir. Sultanımız sakın ola ki Kara Mustafa Paşa'nın kellesini almasın. Bu durumu düzeltebilecek tek kişi kendisidir demişti. Osmanlı'yı savaşta yenen müttefik ordusu sefer mevsimi bitmeden bir şeyler koparmak peşindeydi. Kral Sobiesky 60 bin kişilik bir ordu ile Osmanlı topraklarına girdi. Ciğerdelen Kalesi önünde 30 bin askeriyle müttefik ordusunu bekleyen Budin Beylerbeyi Mehmet Paşa yapılan meydan muharebesinden çok az bir zayiat vererek 10 bin Hristiyan askerini öldürmeyi başarmıştır.
Kara Mustafa Paşa'nın geri döndüğünü sanan Sobiesky geri kaçtı ve tüm müttefik ordusunu yanına alarak 150 bin kişiyle Ciğerdelen önüne ilerledi. Beylerbeyi Mehmet Paşa hala burasını koruyordu. Tökeli İmre ve Yeni Kırım Hanı Hacı Giray 60 bin kişilik bir ordu ile Mehmet Paşa'nın yardımına gidiyorlardı. Ancak Sobiesky bu kuvvetler gelmeden Ciğerdelen önüne geldi ve Mehmet Paşa'nın 30 bin kişilik ordusunu yenmeyi başardı. Bu haberi alan Tökeli İmre ve Hacı Giray ordularını geri çektiler. Müttefikler Estergon Kalesi'ni kuşattılar. Kale müttefik ordusuna ancak 22 gün dayanabildi ve 1 Kasım 1683'te düştü. Diğer taraftan Budin'de bulunan Kara Mustafa Paşa Belgrad'a geldi. Padişah Viyana Muharebesi'nin kaybedildiğini öğrenince Belgrad'dan Edirne'ye dönmüştü. Osmanlı Cihan Devleti bu savaşların ardından hükmünü kaybetti. Yine dünyanın en kudretlisiydi. Ancak eskisi gibi dünya politikasına yön veremiyordu. Felaket dolu geçen bir yılın ardından Kara Mustafa Paşa Belgrad'da ordu için gecesini gündüzüne katıp çalışıyordu. Sefer mevsimi gelince derhal ordu ile hareket ederek kaybedilen toprakları geri alacaktı. Sultan 4. Mehmet Viyana bozgununun sebeplerini öğrendikten sonra orduyu doğru bir şekilde geri çektiği için Merzifonlu Paşa'yı tebrik etmişti. Ancak İstanbul'da Kara Mustafa'nın aleyhinde toplanan ve yerinde gözü olan vezirler padişahı kandırdılar ve idam kararı verdirdiler. Belgrad'da bulunan Mustafa Paşa kendisine gönderilen mektubu soğukkanlılıkla okumuş ve cellatı bizzat kendisi çağırarak canını feda etmiştir. Viyana bozgununun yaşanmasının ardından Karlofça Antlaşması'na kadar geçecek olan 15 yıl ve 4 aylık süre Osmanlı'da felaket yılları olarak kayda geçti. Osmanlı Devleti tek başına bütün Avrupa devletlerine karşı büyük bir savaş verdi. Almanya İmparatorluğu, Polonya Krallığı, Venedik Cumhuriyeti, Papalık, İspanya Krallığı, Toskana Büyük Dükalığı, Malta Şövalyeleri, Rusya Çarlığı Osmanlı'ya savaş ilan etti. Osmanlı Devleti, Kafkaslardan Fas'a kadar uzanan sınırlarını korumak durumunda kaldı. En büyük savaşlar Macaristan, Podolya ve Yunanistan bölgelerinde geçti. Fransa sözde tarafsız kalıp Haçlı İttifakı'na el altından destekte bulundu.
Gaye, İslam'ı ve Türklüğü Avrupa ve Anadolu'dan atıp bu bölgeleri tekrar Hristiyanlaştırmaktı. Almanya cephesi serdarlığına Vezir Bekri Mustafa Paşa, Polonya cephesine Vezir Süleyman Paşa atandı. 25 Nisan 1684 yılında Haçlı İttifakı'na Venedik'te katıldı ve Osmanlı'ya savaş ilan etti. Almanların hedefi Macaristan, Polonya'nın hedefi Podolya, Venedik'in hedefi Mora ve Hersek, Ruslar ise Ukrayna'dan büyük bir parça koparmaya çalışıyorlardı. 1684 yılında Almanya, Osmanlı'nın en büyük şehirlerinden Budin'i kuşattı. Burayı Bekri Mustafa Paşa savunuyordu. Çetin geçen vuruşmaların ardından Budin'i savunan en büyük komutanlardan Beylerbeyi Mehmet Paşa'nın koluna bir top isabet etti ve kolu koptu. Kızgın zeytinyağı ile yarasını dağlayan Mehmet Paşa savunmaya canı pahasına devam etti. Bir günde binlerce top surları dövüyordu. Yine bir top güllesi Mehmet Paşa'ya isabet etti ve vücudu parçalandı. Mehmet Paşa ölmek üzereyken bile paşalarını çağırarak damat Şeytan İbrahim Paşa'ya itaat edilmesini istedi. Osmanlı ordusu tüm askeri kuvvetiyle savaşı şehrin dışına çıkardı. 3 ayrı meydan muharebesi yapıldı ve bunların üçünü de kazanan Osmanlı ordusu şehri kurtardı. Bu zaferin ardından Şeytan İbrahim Paşa 4. Murad'ın takdirini kazandı ve ona şeytan yerine melek lakabını taktı. Polonya cephesine ise eski Kırım Hanı Selim Giray atandı. Büyük bir asker olan Selim Giray, Kamaniçe önünde yapılan meydan muharebesinde Kral Sobieski'nin ordusunu bozguna uğrattı. Kral kaçarak canını zor kurtardı. 15 Temmuz'da Venedik, Dalmaçya, Hersek, Arnavutluk ve Mora kıyılarına çıkartma yaptı. Kandiye'yi savunan büyük komutan Morosini, Venedik askerlerinin komutanlığını yapıyordu. Papa bu savaşa Kutsal İttifak ve 14. Haçlı Seferi ismini koymuştu. Venedikliler Ayamavri Adası, Dalmaçya'da Şebenik ve Preveze'yi ele geçirdi. Ancak ertesi yıl yapılan meydan muharebesinde Bosna Beylerbeyi Mustafa Paşa Venedik'i mağlup etti ve ordularını bozdu. 7 Nisan 1685 yılında Korona çıkartma yaptı. Uzun süren bir savaşın ardından Venedikliler burayı ele geçirdiler ve tüm Müslüman ahaliyi katlettiler. Melek İbrahim Paşa Estergon Kalesi üzerine yürüdü. 16 gün süren kuşatma başarısızlıkla sonuçlandı. Lorraine Dükası Uyvar Kalesi'ni kuşattı. 50 gün süren kanlı bir muharebenin ardından bu güçlü Osmanlı Kalesi de düştü. Kral Sobiesky yeni topladığı ordu ile tekrar Selim Giray'ın üzerine yürüdü. 10 Ekim 1685 yılında Boyan Meydan Muharebesi'nde Selim Giray 50.000 kişilik ordusu ile 80.000 kişilik Polonya ordusunu mağlup etmeyi başardı.
Bu başarısının ardından Edirne'ye gelerek padişahtan Mührü Hümayun aldı ve Almanya cephesi serdarı oldu. Korona olan Venedik komutanı Morosini Navarin üzerine ilerledi. 13 gün yapılan savaşın ardından burayı ele geçirmeyi başardı. Ordusu ile ilerleyen Morosini, Modon, Argos, Arkadya ve Anadolu'yu ele geçirdi. Venedik donanmasına karşı gönderilen Kaptanı Derya Mısıroğlu İbrahim Paşa, Venedik donanmasını Midilli açıklarında yenerek dağıttı. 18 Haziran 1686 yılında Almanlar Budin'i ikinci kez kuşatmaya aldılar. Bu kuşatmadaki asker sayısı ilk kuşatmadan çok daha fazla kalabalıktı. Budin'i Beylerbeyi Vezir Abdurrahman Paşa savunuyordu. Savaş çok şiddetli bir şekilde başladı. Şehrin surları binlerce gülleye maruz kalıyordu. 16 Temmuz'da Osmanlı baruthanesine isabet eden bir gülle burayı patlattı ve 4000 Osmanlı askerinin şehit olmasına sebep oldu. Tersanede gerçekleşen bu şiddetli patlama Tuna Nehri'nin akış yönünü dahi değiştirdi. Alman komutan barış antlaşması yaparak kaleyi teslim almak istedi. Abdurrahman Paşa bunu reddetti. Çok çetin geçen savaşta tüm İslam camilerinde Budin'i savunan askerler için dualar ediliyordu. 74 günden beri devam eden kuşatma sonunda artık surlar yıkılmış, askerler yalın kılıç bir savaşa tutuşmuştu. Şehre girmeye başlayan Alman askerleri önüne gelen her şeyi yakıp yıkmaya başladılar. Bir avuç kalan Türk askeri şehir meydanında şehit olmayı bekliyordu. Tuna Nehri'ne atlayıp yüzerek kaçmayı başaran askerler halkın katliama uğradığını görünce onlar da geri döndü ve şehit oldular. 160 yıl önce Macaristan Fatihi Kanuni Sultan Süleyman'ın fethettiği Budin elden çıkmıştı. 1687 yılında Lorraine Dükası Budin'de ağır zayiat verdiği için toparlanması zaman aldı ve sefer mevsimine çok geç başladı. Dükün komutanları Osijek üzerine giderek Osmanlı askerleriyle vuruştu. Ancak yenilip geri çekilmek zorunda kaldılar. Bu mağlubiyetin ardından müttefik ordu Mohaç Ovası'na çekildi. Galibiyet umuduyla Hristiyanların üzerine giden Vezir Sarı Süleyman Paşa 2. Mohaç Meydan Muharebesi'ne girişti. Ancak düşman çok kalabalıktı ve topları vardı. 12 Ağustos 1687 günü gerçekleşen muharebede Osmanlı askerleri yaklaşık 20.000 şehit verince geri çekilmek durumunda kalındı. Bu mağlubiyetin haberini duyan 4. Mehmet üzüntüden yemeden içmeden kesildi. Sonbaharın gelmesiyle Almanlar ilerleyişini durdurdular.
Polonya cephesinde ise damat Bozoklu Bıyıklı Mustafa Paşa vardı. 3 Eylül 1687 günü Polonya Kralı Sobiesky kaybettiği Kamenice Kalesi'ni kuşattı. Mustafa Paşa burayı çok iyi savundu ve Polonya ordusunu bozarak geri çekilmeye mecbur etti. Mustafa Paşa verdiği emir ile Kırım Veliahtı Nureddin'i Rusların üzerine yolladı. Kiev yakınlarında gerçekleşen muharebede Rus ordusu bozguna uğratıldı. Başta Papa ve Almanya'nın büyük destek verdiği Venedik ordusu 25 Eylül'de Atina'ya girdi. Görülmemiş bir barbarlıkla şehri yakıp yıktılar. Burada yaşayan halkın çoğu Hristiyan Ortodokstular. Katoliklere göre onlar sapkındı ve hiçbirinin gözyaşına bakmadan hepsini katlettiler. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın idamında en büyük rolü oynayan Sarı Süleyman Paşa, Osmanlı ordusu tarafından linç edilmek üzereyken İstanbul'a kaçtı. Ancak padişah onu idam ettirdi. Kaybedilen topraklar ve padişahın hiçbir şey yapamaması halkı, orduyu ve paşaları isyana itti. Kara Mustafa Paşa'nın idamından sonra padişah Köprülü ailesinden kimseyi yönetime yaklaştırmadı. Bunun için Köprülü Fazıl Mustafa Paşa padişaha karşı bir tavır aldı. Fazıl Mustafa Paşa da çok iyi bir devlet eğitimi almıştı. Osmanlı'da görev yapmak istediği makamlarda başta Sarı Süleyman Paşa olmak üzere hep korkak ve beceriksiz kişiler bulunuyordu. Bu yüzden padişahın tahttan indirilmesi gerektiğini savunuyordu. Artık halk da 4. Mehmet'i istemiyordu. Çünkü İstanbul'dan çok vaktini Edirne'de geçiriyor ve deli gibi avlanıyordu. 4. Mehmet'in varisi Mustafa idi. Ancak Fazıl Mustafa Paşa kendisine karşı tavır alacağı düşüncesiyle onu değil 4. Mehmet'in kardeşi Şehzade Süleyman'ı tahta çıkardı. 4. Mehmet Edirne'de ikamet ettiği sırada tahttan indirildiğinin haberini aldı ve buna hiçbir tepki vermeyerek çok soğukkanlı bir şekilde karşıladı. Böylece 39 yıl 3 ay 1 günlük saltanatı onun için sona ermişti. Edirne'de ikamet etmesine izin verilen 4. Mehmet tahttan indirildikten 5 yıl sonra 6 Ocak 1693 tarihinde vefat etti ve naaşı İstanbul'a annesi Turhan Sultan'ın türbesine defnedildi.